Morba hiçbir şey istemeyin. Sizin orası riskli <laughs> çünkü baksana ondan sonra. Şey.
Ya bunun elinde vay namus ulan bunu var ya ben hakikaten bir yerden Ali Osman var ya sen ne gördün?
Ha, az daha yakınlaştırsam var ya onu tutacak.
Sen hep tanırsın zaten.
Sen de beraber gördün.
Ha, çok iyi, evet.
<laughs>
Çek, bu iyi.
Ne tanıyacağım ya?
Bak telefonda daha net görünüyor.
Mehtap Hanım. Şöyle bir bakabilir miyiz?
Ha bak tam bak şu görüntü tam.
Bizim kursiyerlere benziyor mu?
Yok benimki hiç şey yapmıyor.
Tam şu görüntü tam ha.
Görmüyorum ki.
Kayıt mı aldın? İyi.
Kayıt oluyor.
Çıksın şimdi dışarı, dışarı çıksın şimdi.
Bir de odada çok
Tam
Yeter aldın ama
güzel.
tersini alsana.
o rahat çıkar şimdi o.
Tam tersini alsana şimdi.
Geliyor geliyor tamam.
Odadaki hali daha net.
Geliyor bak.
Bir de odadan alırken resmi var odada. O daha net.
Odadan.
Odadaki. Odadaki mi ne?
Tamam kayıt aldın işte.
Bu mu?
O aman iyi.
Oda değil pardon burası.
Gayet de güzel aldı bak.
Bu çok güzel bak.
Vallahi var ya.
Ha. Az daha şimdi oradan biz tanırız.
Getir şimdi onu. Getir onu USB'den bilgisayara aktaralım onu.
Getir. Ha tamam bak tam ha onu orada resmini çekebilir misin?
Getir ben onun güzel bir bilgisayara
Bence resmini çek.
Var bak.
yazdırayım onu bile.
Birisi geldi ama bilmiyorum işte.
Ne yazıyorsun abi ya? Program mı yazıyorsun?
Tamam dostum önemli değil.
Ne yazıyorsun? Gözünü seveyim.
Ya şimdi bir şey yok mu?
Oradan tanırız.
Şunu